Koydun anneciğim sen makinelerin içine? Ne var onun içinde? Ne koymuş acaba Erdem buralara? Aa, oyuncak mı koydun? Aç bakayım neler var içinde. Bir sürü oyuncak var. Ah. <laughs> Çıkar bakalım neler var Erdem içinde. Ne var annem içinde onun? Ne koydun içine makinenin? Bu ne? Ozmo'dan çıkan oyuncağı mı koydun buraya? Bir de puzzle mı koydun? Bir sürü puzzle varmış içinde. Sen puzzle'ları buraya mı saklamıştın? Aa, puzzle'ları buraya saklamış ya. Bunu yapmıştık değil mi anneciğim? Bunu kimle yaptın sen?
Baba.
Babayla yaptınız, evet. Daha önce puzzle'ımızı yapmıştık. Aa, bir tane de oyuncak varmış. Bu da oyuncak puzzle değil mi? Evet. Nasıl sığdı bu kadar oyuncak Erdem onun içine? Çok mu büyük senin makinen? Çok büyükmüş makinesi. Hepsi sığmış. Onun içi daha büyük değil mi? Ama o pilli değil, çalışmıyor. Hangisi çalışıyor? O çalışıyor, evet, pilli. Ama orası kırıldı. Evet, gösterelim mi? Bakın burası kırıldı. Erdem burasını kırdı. Çünkü burayı vidasını açmadan çekti. Kırıldı o yüzden. Sonra burası da kırıldı. Kapağımız da kırıldı. Evet, ışığımız da içine düşmüştü. Babası yaptı ama onu, değil mi? Evet, bunlar da içine düşmüştü düğmelerimiz. Bunu da söktük makinamızı. Nereden söktük? Buralarından söktük. Sonra baba yaptı değil mi oğlum? Evet, tamir ettik. Kapağını da tamir ettik. Evet, kapağı da tamir oldu. Kapağımız da kırılmıştı. Her tarafını kırmıştı Erdem. Çünkü bu makinesini çok sevdi. Çok oynuyorsun değil mi anneciğim? Oynamıyor musun? <laughs> Oynuyorsun değil mi? Hadi doldur bakayım. Nasıl doldurdun sen onların hepsini? Tekrar bir doldur bakalım. Hepsi nasıl sığdı onun içine ya? Bir sürü oyuncak doldurmuşsun içine. Tekrar katar mısın? Nasıl sığdı? Ne koydun? Teker oyuncağı mı koydun? Bunun içi de dönüyor. Bu Ozmo'dan çıkmıştı değil mi?
Anne.
Evet, anneannesi aldı Erdem'in. Ozmo'dan sürpriz yumurtadan çıktı. Böyle bir tekerlek. Burası da dönüyor böyle. Şöyle de gidiyor. Nasıl gidiyordu Erdem bu? Böyle mi gidiyordu? Ah, gitmedi. Yerde gidiyor. Böyle dönüyor ama içi.
Sığmıyor mu şimdi? Daha önce nasıl sığmıştı bunların hepsi? Nasıl sığdırdın sen hepsini? <laughs> İstersen öbür makinene kat. Öbür makinene katmak ister misin? Ama sen neden bunda çamaşır yıkamıyorsun da bu oyuncakları dolduruyorsun içine? Makinede çamaşır yıkanır değil mi? Evet. <laughs> Ne oldu? <laughs> Niye öyle bakıyorsun? Hı? Oyuncak mı koymak istiyorsun? Çamaşır makinesi nasıl çalışıyor anne? Nasıl ses çıkarıyor? <laughs> Öyle mi çalışıyor? Nasıl? Öyle mi dönüyor? Evet. Bizim makinemiz de çalışıyordu ama şimdi pilleri yok değil mi? Kapağı kırıldığı için piller düşüyor içinden. Biz de böyle oynuyoruz değil mi? Ama yeni oyuncak alacağız sana. Değil mi? Yeni makine alalım mı? <laughs> İstemiyor musun? Bunları mı istiyorsun? Evet, bu makineyi çok seviyoruz biz. Sürekli bu makineyle oynuyoruz değil mi? Kapat bakayım kapağını. Sığmayacak galiba hepsi. Daha önce nasıl sığdırdın sen bunların hepsini? Kapağı kapanıyor mu peki? Bozuldu mu o da?
Hayır.
Bozulmadı mı? Öyle mi sığdırmıştın daha önce de? <laughs> Aferin sana. Evet. Şimdi sabun dök. Sabun dök, çalıştıralım. Kapanmıyor mu? Bozulmuş mu burası?
Hayır.
Kapandı mı? Ama açılırken zorlanıyor değil mi? Onu tamir edelim gene. Tamam mı? Baba tamir etsin bunu. Buradan burası açılıyor. Değil mi? Nasıl açılıyordu? Açar mısın onu? Evet, bakayım. Evet, oraya sabun koyuyoruz değil mi oğlum? Sabun koy bakayım, nasıl koyuyoruz sabunu? Pis pis pis. <laughs> Evet, yumuşatıcı da koyduk. Şimdi düğmelere bas, çalıştır. Çalıştıralım mı? Nasıl çalışıyor? Zor kapanıyor değil mi? Tamir edelim. Göremiyorum ama şöyle döndürelim mi? Hı. Evet. Öyle yaptık.
Evet, şimdi çalışıyor mu? Ah, makinamız çıldırdı. Eyvah. <laughs> Çalıştı mı? Bitti mi peki şimdi? Yıkıyor mu hala? Devam ediyor. Tamam, o yıkamaya devam etsin, tamam mı? Hadi bay bay yapar mısın? Bay bay, görüşürüz, hoşça kalın.